Gelirim var, senin tuzun kuru o zaman baba.
Adamın diploması yok.
Bak ben...
Diploması sahte diplomayla Cumhurbaşkanı.
Ne ispat ediyorsun?
Sen ne ispat etmeye çalışıyorsun?
Ya millet ekmek koyunu ekmek bulamıyor ya.
Oğlum ben burada konuşuyorum. Sen ne konuşuyorsun?
Şimdi herkes konuşuyor burada. Herkes görüşüyor.
Bağırmadan konuş.
Kimse var mı hemşerim, sen ne yapıyorsun? Hayırdır?
El kol hareketi yapma.
Tartışmayalım abi. Abi lütfen.
Kimse kimse
Sizin sorununuz Allah'la, sizin sorununuz dinle, dinle.
bizdensin. Hepimiz Allah'a hesap vereceğiz.
Abi soralım mı?
Neyi soruyorsun abi?
Ekonomiyi soruyoruz abi. Vatandaş yok ekonomi nasıl derler?
Abi şu anda bizim en zayıf noktamız ekonomi zaten. Başka bir şey yok. Ben emekliyim. Misal diyordum ki ben yıllar önce adam Rusya'da diyordum veya Doğu blokunda bir adam diyordum. yüz kırk dolar maaşa çalışıyor bir ay boyunca diyordum. Ama ben AK Partiliyim, bak bunu söyleyeyim. AK Parti'nin üyesiyim, AK Partiliyim. Kesinlikle kesinlikle bizim şu andaki sorunumuz ekonomi, saldırıya uğramışık zaten. Her taraftan saldırıya. Bizi nasıl yıkacaklar? Osmanlı'nın son dönemi gibi ekonomik çökertecek, ekonomik olarak çökertecekler, saldıracaklar. Ben şu anda yüz kırk beş dolar maaş alan bir emekliyim misal. Tamam mı? Yetiyor mu? Yetmiyor. Ne yapayım şimdi? Yetmiyor diye bey amcanın dediği gibi birini mi satayım? Yetmiyor diye hırsızlık mı yapayım? Azla yetinelim abi. Buyur. Vardı aldık on bin liraydı. Şimdi bunu almam da abi dört yüz liralıktan giysem ne olur? iki yüz liralıktan giysem ne olur? yirmi tane olmasın. Bunlar bir geçici süreç. Bu süreçte devlet satılmaz. Vatan satılmaz. Başka Türkiye yok. Ne yapalım yani şimdi? Ha oradakiler, bir dakika. Oradakiler çok yiyormuş. Allah'ına verecekler hesabını. Ben bana ne abi yiyorsa. Haram yiyenden haram yiyeyim. Zina yapandan zina yapayım. Affedersin. Şerefsizden şerefsiz. Öyle bir şey yok ki. Zaten sorunumuz ne? Bugün dünyadaki sorun inanan ve inanmayanların sorunu. Saldırıyorlar bize.
Muhalefet başa gelse vatan mı gidecek sen dedin ya?
Va- de- Hayır öyle bir şey yok canım, öyle şey olur mu?
Devlet mi yıkılacak yani?
Bu vatandaş, vatandaş bugüne kadar ha kırk beş seneden beri C H P yok. Diğerleri geldi, vatan mı yıkıldı?
Koalisyon da var evet abi.
Koalisyonlar oldu. iki bindeki koalisyonda kim idi? Bülent Ecevit'ti. Başbakan. Neydi? Şey gelecek diye.
Amerika'ya da res çeken Ecevit'ti.
Ya Amerika'ya neyi res çekti kardeşim? Adam masada oturmuş, Ecevit böyle duruyor, onun neyin res?
Abi Kıbrıs'a Kıbrıs'a hareket Kıbrıs hareketini aldı abi.
Biz onu resti çeken siz iyice incelerseniz. Hayır.
Ben Amerika'nın karşısında ben ne anlamadım.
Ben şimdi ben ben, ben size bir şey söyleyeyim.
Necmettin Erbakan Hoca da vardı, ikisi beraber.
Bir kere Amerika'ya şey Kıbrıs Savaşı'nı başlatan Ecevit değildir. Ecevit'e rağmen okuyun, iyice okuyun, tarihi okuyun, karıştırmayın. Ecevit başbakandı, gitmişti. O günün savaşı başlatan, o savaşın emrini veren rahmetli Necmettin Erbakan'dır.
Biri başbakan, biri başbakan yardımcısı ya.
Biri baş... Adamı azlettilerdi zaten.
Ya.
Ya neyse okuyun, bak bakın amca. Şartlanmayın.
Ben birebir yaşadım kardeşim.
Kardeşim. Özür dilerim.
yetmiş dört.
Az da, az da yetiniyoruz.
He.
elli senelik yiyoruz da gösterme beni. Yoğurt musun sen?
Öyle bir şey yok. Ne demek?
Yoğurt yemiyor musun sen?
Okuyun.
Süt içmiyor musun?
Okuduk.
Benim o çocuğum devlet okuluna gidiyor.
He, Allah yaptırıyor size. Hepsini Allah yaptırıyor.
Devlet okuluna yetiştiremiyorum ben. Bak kitabı beş yüz lira kitap, elli lira kitap, yüz lira kitap.
Hepsini Allah yaptırıyor size.
Beni gösterme kardeşim.
Ekmek kuyruğunu Allah yaptırıyor.
Sen yoğurt yemiyor musun?
Bak git, git orada halk ekmek kuyruğunu çek git.
Yumurta yemiyor musun? Nasıl yiyorsun?
Git diyorlar ki film çekiyorlar diyorlar.
Ben ne dedim şimdi ya? Benim param mı dolu dedim.
Bir de utanmadan yalan söylüyorlar.
Aldığımız
Yetinelim diyorsun ya.
Film çekiyorlarmış orada halk ekmek kuyruğunda.
Bir dakika ya. Kes bağırma.
Bırak bırak bırak.
Ne konuşuyorsun sen?
Bırak. Ne demek de sen niye konuşuyorsun?
Bir dakika hanımefendi. Sen hanımefendi ben şimdi benim param mı var dedim. Yetiyor mu dedim.
Yetinelim diyorsun. Bak elli senedir giyiyoruz.
Hala bu adamı destekliyorsunuz ya.
Yoğurt yememiz lazım.
Ya, tam değil, o zaman kazığı yersin.
Destekliyorum. Sonuna kadar da destekleyeceğim. Size rağmen de destekleyeceğim.
Durmadan kazığı yersin.
O
Durmadan kazığı.
Kazık yemek de hoşuma gidiyor.
zaman senin, o zaman senin tuzun kuru
Bu adam ekonomi
Geri
kardeş.
anlamaz, anlamaz.
Senin tuzun kuru.
Adam cahil cahil.
O zaman sen avanta yiyorsun.
Adamın diploması yok.
Senin gelirin var. Gelirin var. Senin tuzun kuru o zaman baba.
Adamın diploması yok.
Bak ben
Diploması sahte diplomayla Cumhurbaşkanı. Okuma yazması yok. Bunu biliyor musun?
Senin var mı? Senin var mı? Şuna bak. Bağırışına bak. Neye bağırıyorsun? Kime bağırıyorsun?
Var tabi.
Neye ispat ediyorsun sen?
Var tabi.
Neye ispat ediyorsun?
Güzellikle tartışalım abi.
sen ne ispat etmeye çalışıyorsun?
Savunuyorsunuz ama. Ya millet ekmek kuyruğunda ekmek bulamıyor ya.
Oğlum ben burada konuşuyorum. Sen ne konuşuyorsun?
Şimdi herkes konuşuyor burada. Herkes görüşüyor.
Bağırmadan konuş.
Kimse var mı hemşerim? Sen ne yapıyorsun? Hayırdır?
El kol hareketi yapma.
Tartışmayalım abi. Abi lütfen. Abi lütfen tartışmayalım abi.
Kimse kimse burada bağıramaz.
El kol hareketi yapma.
Hareketi sen yapıyorsun.
Kesin.
Kimse bağıramaz burada.
Şurada bir röportaj yapılıyor.
Sen yapıyorsun sen.
Şey etmeyin.
O zaman adam gibi yap.
Abi dinleyelim hadi.
Düşmanısanız gidin düşman olun. Sizin sorununuz Allah'la, sizin sorununuz dinle, dinle.
Biz de hepimiz Allah'a hesap vereceğiz.
Teşekkür ettik abi. Ekonomiyi soruyoruz abi. Vatandaş olarak ekonomiyi nasıl değerlendiriyor?
Vatandaş olarak ekonomi kötü. Çok kötü. İyice kötüye gidiyor. Görüyorsunuz zamlar, zamlar, zamlar. Bir ara düşürdüler doları gece yarısı bir operasyonla. Kimi zengin ettiler onu da bilmiyoruz. Çünkü garibanda iki üç lira vardı dolara yatırmış. Gece en zenginler. Tabii o anda bozdurdular doları. Artı bir de e, bunların iş adamlarının da haberi vardı doları bozdurmada. Ya ekonomi derken ekonomi berbat şu anda. Ev kiraları uçmuş e, en önemlisi. Sebze, meyve, yani ekonomi nasıl iyi olabilir? Dolar düşüyor, benzin artıyor. Dolar düşüyor, atıyorum portakal çıkıyor, mandalina çıkıyor. Başka ekonomiyi nasıl tarif edebiliriz?
Sorumlusu kim abi bu ekonominin?
Sorumlusu bunu bu ülkeyi yönetenler abi. Açık konuşayım, ben Rizeliyim. Ne olursa olsun ülkeyi iyi yönetemiyorlar ekonomide. İkide bir e, sen bakan değiştirirsen, e, Merkez Bankası'nı değiştirirsen başkanını, olacağı bu. Yapacak bir şey yok. Yani vatandaşa bakıyorsunuz, bakın şurada halk ekmek e, kuyruğu var. Önceden yoktu. Ne oldu? Ne oldu da?
AK Partililer açıklama yaptı. Onları film için çekiyorlar. Fotoğraf çekmek için.
Onu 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 geçsinler artık. O e, yutmuyor. Yani vatandaş yutmuyor. Bu ne olursa olsun ekonominin bak vatandaşa o kadar çok zararı var ki kimse bilemez. Cebinde parası olan zaten ekonomiyi iyi diyecek.
Ya da yardım alanlar iyi diyecek. Ama ben size şunu kesinlikle söylüyorum, ekonomi berbat.
Peki erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin abi?
Erken bir cumhurbaşkanı olsa oyumu e, kime veririm? E, adayları görmek lazım. Şimdi gelecek aday, aday ben e, şunu söylemek istiyorum. Herkes gelirken şöyle diyor. Vatandaş bizden, işte vatandaşa gelen hiçbir kişi vatandaşı tanımıyor. Yapacak bir şey yok. Yani gelen adaya bakmak lazım. İyi mi kötü mü?
Senin görmek istediğin var mı bir aday?
Benim görmek istediğim şu anda yok ya. Şu anda herkes cebini dolduruyor. Yani şimdi bakıyoruz Ankara, ben Ankara'da yaşıyorum. Burada iş için geldim. Bir iş e, görüşmesi vardı. Bir ihale için geldik. Bakıyorum Ankara'da e, Mansur Başkan var. İyi dedik. Hatta yanında filan şey yaptık. Şak şak alkışlıyorduk. İşte tamam diyorduk. İşte başkan bu diyorduk. E şimdi baktık o da farklı kesimleri doyuruyor. Herkes kendine yani. Vatandaşı düşünen yok şu anda. Şu anda vatandaşı düşünen yok. Onun için adayları Mansur Yavaş, İmamoğlu, Tayyip Erdoğan'dan başka olursa bakarız. Kemal Kılıçdaroğlu da dahil yani vermem. Başka aday istiyoruz. Gerçekten Türkiye'ye yararlı, vatandaşa yararlı olacak. Türkiye'yi geçtim. Şu anda vatandaş önemli. Çıkın bakın İstanbul'a. Hepsi yabancı uyruklu. Herkes yabancı uyruklu lan. Bu yabancı uyruklular burada gezebiliyor, yiyebiliyor, içebiliyorsa demek ki bir sorun var. Ekonomi, biz niye gidemiyoruz? Demek ki ekonomi iyi değil.
Soruyoruz, vatandaş olarak ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsun?
Bak hemşerim şimdi ben bu tulumdan <laughs> başlayalım. Tulum peynir aldım. E, yetmişini alıyordum, doksan beşten aldım. Ekonomi neyini soruyorsun abicim? Neyini soruyorsun?
<laughs> Sorumlusu kim abi?
<laughs> Ben değilim ya. Ben işsiz olsam bana, ben sorumluyum derdim ama ben değilim. <laughs> Ben de olmadığıma göre sorumlusu belli, sorumlular bellidir.
Peki abi erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin? Var mı bir adayın?
Onu, onu, onu söyleyemem.
Daha önce bu iktidara verdin mi abi?
Ya verdim oldu tabii. Ben efendim ben bu zamana kadar sağ tarafa oy verdim. Ama belediye seçimin birincisinde değil de ikincisinde vermedim ilk defa. Ben yetmiş yaşındayım. Ben yetmiş yaşındayım. İlk defa ikinci seç, ikinci, birinci seçimde verdim bak yine belediye.
Yine sağ verdin.
Sağa verdim. Ama ikinci seçimde basın ki ha bu işler demek ki haram, helal böyle bir şey yok. Onu vermedim o zaman. Kime verdim anlayan.